Peki ayakkabılar?
Şunu da sıkacak. Bunu da sıkmak gerekiyor mu ya? Yok.
Bisikletlere yardım edin.
Yanlış yaptık.
Hoş geldiniz. Hediyesi ne Eslem Nazım?
Akıl, akıllı saat istemiş.
Akıllı saat. Doğru mu?
Evet.
İsmi var mı burada?
Evet.
Aa, Eslem Naz. Hayırlı olsun.
Siz bu sırayla.
Akıllı saat.
İbrahim Hasan.
Sonra bütün öğrenciler
Kağıda yazmıştım. Bundan sonra balon uçurmuştum. Bundan sonra dualarım kabul oldu.
İlk öğretimde okuyan öğrencilerimiz e, bize dileklerini yazıyorlar. E, bütün tabii bizim burs verdiğimiz üniversite okuyan arkadaşlar buraya geliyorlar. Onların dileklerini alıyorlar. Hepsi bütün dileklerini yazıyorlar. Sonra balonla uçuruyorlar o dilekleri. Sonra bize geliyor o dilekler. E, o dileklerin hepsini tek tek okuyoruz, inceliyoruz. Sonra o dileklerin hepsini gerçekleştiriyoruz. Kimi silgi istiyor, kimi iPad istiyor, kimi bisiklet istiyor. Herkes bir şey istiyor. Hepsini gerçekleştiriyoruz. Tabii bunu bizim bursiyer öğrencilerle birlikte yapıyoruz. O hediyelerin içinde gerçekten çok ilginç hediyeler var. Silgi isteyen var, muz isteyen var, e, bisiklet isteyen var, e, kedi maması isteyen var, annesine e, robot isteyen var. Gerçekten çok böyle e, güzel e, istekler de var. Artı ilavelerimiz de oluyor. Mesela silgi istediyse e, onu bisiklete yaklaştırıyoruz. E, ilave e, hediyeler de ekliyoruz üstüne. Çünkü çok yavanda olsun istemiyoruz bu anlamda. Biz bu ihtiyaçlarını karşılamak istiyoruz ve bunları sevindirmek istiyoruz. Yani çünkü onların unutamayacağı bir şey bu. Ee, ömrü boyunca bu, bu iyiliği unutmayacaklar ve inşallah da Şu olur diye umuyoruz. Yarın öbür gün büyüdükleri zaman, üniversite okudukları zaman ha ya böyle güzel faaliyet yap vardı, Dilek Balonu diye bir proje vardı, ÇESİAD vardı. Hadi biz de şöyle proje yapalım diyebilir. Ee, umudumuz o yönde. İnşallah e, biz onlara yapıyoruz. Onlar da büyüdükleri zaman kardeşlerine yaparlar diye ümit ediyoruz.
Asya. Al bakalım. Bunu da al. Yerine git şimdi.
Çocukların hayallerine yönelik, onların hayallerine ortak olma, hayallerini paylaşma, gerçekleştirme dileğine yönelik bir projemiz. İlk olarak Şubat-Mart aylarında çocuklarla dileklerimizi paylaştık, dilek balonlarımızı uçurduk. Sonra İstanbul'a yola çıktık. Arkadaşlarımızla beraber, sağ olsun sevgili iş adamlarıyla beraber koordineli olarak çalıştık. Onlarla gerekli miktar topladık, hediyeleri vesaire topladık. Buraya geldik.
Evet, hediyelerini alan çocuklar hediyelerini sınıflarına bırakıyorlar ve geliyorlar.
İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Birlik olsa, uzansak sonsuza. Birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya.